Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir soruyla karşılaşıyoruz. 3 etil 2 metil pentan bileşiği ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Hemen formülümüzü çizmeye çalışalım. Bileşiğimizi. Bakın pentan dediği için bir kere 5 tane karbonu birbirine bağlayalım. 3, 4, 5. Ben numaralandırmaya soldan başladım. 3'te etil olacakmış. 1, 2, 3 bakın. Tam etil 2 karbonlu olan alkil. 2'de de metil olacakmış. Metil de şuradan böyle tekli bağlayayım. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Şimdi hidrojenlerimizi koyduğumuzda bakın gördüğünüz gibi şu yapı zaten benim çizdiğim şu tekli karbonlu metil, bu da iki karbonlu olan etil. A doğru. Bir molekülünde bir tane sekonder karbon atomu. Karbon atomlarını primer, sekonder, tersiyer diye numaralandıralım. Bakın şu karbon bir tane karbona bağlı. O yüzden bu primer. Şöyle tepesine yazayım. Bu primer. Şu gördüğünüz 3 karbona bağlı tersiyer. Şu gördüğünüz 1 karbona bağlı primer. Şu gördüğünüz 3 karbona bağlı. Bu da tersiyer. Şu 2 karbona bağlı sekonder. Sekonder, primer, primer. Bir tane sekonder karbonu vardır diyor. Hayır, 4 tane var. Cevap B. Doymuş hidrokarbondur. Bakın bu bir alkan anla bitmiş. Doymuş hidrokarbondur. Tüm karbon atomları bu bir alkan olduğu için dörder sigma bağı yapmıştır ve sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Doğru. Pentan kaç karbondur? 5. Metilden kaç karbon gelir? 1 etti 6. Etilden de 2 geldi. Toplam 8 karbon var. Alkanların genel formülü CnH2n artı 2 idi. 2n artı 2 yazarsanız 16, 2 daha 18. C18, C8H18 kapalı formülü vardır. Doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar.